Beni dinlemiyorlar Dilara. Ya ben kardeşim olsun istemiyorum. Üf, pabucum dama atıldı. Artık beni hiç dinlemeyecekler. Yakında beni de dama atarlarsa hiç şaşırmam.
F B I, open up!
Ah, evet müstesnacığım. Bu odayı diyorum. E, Aslısı için hazırlarız. Kıvılcımı da e, çatı katına atarız. <laughs> Siz nasıl uygun görürseniz hanımefendi.
Ne? Çatı katında mı kalacağım? Sana demiyorum Dilara.
Kıvılcım, bebeğim. Sen artık koskoca kız oldun. Üstelik bir kardeşin olacak. Nerede yatacak bir sen? Sen kazık kadar kız oldun yavrum.
Ben çatı katında kalamam. Sana demiyorum Dilara.
Ay, müstesnacığım, şu yatağın ölçüsünü alıver bakayım. Siz nasıl isterseniz hanımefendi. Ay müstesna yeter. Sabahtan beri siz nasıl isterseniz. Emredersiniz hanımefendi. Faaliyet yok. Al ölçüyü bakayım çabuk al.
Dilara benim kapatmam lazım. Bir daha görüşemezsek hiç şaşırma. Aslı, şaka yapıyorsun değil mi? Beni onlarla aynı odaya atmayacaksın.
Bir tanecik melek gibi kızlar. Zamanla alışırsın ha.
Tabii sen yatmayacaksın o cadılarla.
Ay. Müstesnacığım, bu odayı diyorum e, bütün olarak değiştirsek Aslı su için. Ha? Bu haliyle çünkü e, biraz daha genç kız odası gibi. <laughs> E, minik kızım daha bebek canım. Bak siz nasıl isterseniz hanımefendi. Ay gene aynı şey yaptım müstesna. Ay, neyse neyse sinirlenmeyeceğim, tamam tamam. Oh, minik kızım için gerekirse bütün evi baştan aşağı yeniden dekore edeceğim. Ay, canım benim. Huzur içerisinde büyüyecek. E, her yerin ölçüsünü aldıysan git bana bir iç mimarcı bul çabuk. Hadi emredersiniz hanımefendi. Ay gene aynı şeyi yaptım.